Evet değerli dostlar, bugün eski mi daha iyi, yeniler mi daha iyi veya bir şey yenilendikçe kayıp mı oluyor? İşte neden böyle oluyor mesela? Yeniler çıktıkça niye mutlu olamıyoruz? Niye bir şeylerin kaybolduğunu hissediyoruz? Bunu biraz tartışacağız. Kısaca eski mi iyi, yeni mi iyi bunu tartışacağız. Şimdi eski mi iyi, yeni mi iyi biraz bu hani bakış açısına göre insandan insana değişebilen ve değişkenlik kazanabilen bir konudur. O yüzden tabii ki bunu öncelik sizin tercihinize bırakıyoruz. Benim yaptığım <clears throat> bir gözlemdir, bir tahmindir. Eski mi iyi, yeni mi iyi? Şöyle, mesela eskiden her şey güzelmiş. Örnek veriyorum, işte her şey doğalmış, aşkmış, doğalmış, sevgi doğal, hakikat, ondan sonra insanlar doğal. Bu kadar çok maddiyat ön planda değil. Yani ön planda olsa bile bunu bildireceğin bir mecra yok. Yani senin maddi gücün olmasını isteyeceğin bir durum yok. Çünkü zaten herkes güçlüymüş baba. İşte internet yok. Aşk, sevgi gerçek. İnsanlar birbirlerini görüyorlar, tanışıyorlar. İşte görücü usulü şu an insanların geri kafalı diye baktığı, yanlış olan ama esasında %50, %60, 60-70 civarında daha çok doğru olan bir usul bence. Görücü usulü. Aileler işte bakıyorlarmış uygun olup olmadığına göre araştırılıp <clears throat> uygunsa eğer kız isteme merasimi, tanışma merasimi, yani bir adamla bir kadın bile tanışacağı zaman birçok yoldan geçiriliyormuş. Önce aileler meseleyi biliyorlarmış. Aileler tanışmasına müsaade ediyormuş. Eskiden yazılan şarkılar bile çok daha manidar. Yani yeni çıkanlarda ben öyle çok bir aşırı bir aşk, sevgi, daha çok böyle mükemmel derecede sevmek, sevilmek, saygı olduğunu çok fazla düşünmüyorum. En basit bir örnek. Kim bilir kimler var şu an kalbinde. Ya bak bu bile çok küçük bir söz gibi ama çok önemli bir noktaya parmak basmaktadır. Eskiden yazılan şarkılar yani yaşanmış, çok özür dilerim toparlayayım. Yaşanmış hayat hikayelerinden, yaşanmış bir olaydan genelde yer bulan şarkılardır. Eski olan türküler, eski olan şarkılara bakın. Birçoğu yaşanmış gerçek hayat hikayelerine değinir. Şimdi çıkanların birçoğu ben zannetmiyorum çok böyle abartılı gerçek bir yaşam hikayesine değinebilecek bir şarkıların olduğunu. Yani eskiden yaşanan da yaşatan da gerçekten bir olayı yaşıyor ve yaşatıyormuş. Bu aşk olur, sevgi olur, hakikat olur, hürmet olur, saygı olur. Yani adam bir şey yaşıyorsa önce bunu yaşıyor ve sonra yaşatıyormuş.
Şimdi maalesef böyle bir olay yok. Hani bir kişi saygıyı, sevgiyi, hürmeti yaşatsa, yaşasa bile yaşatmıyor. Yaşatsa bile yaşamıyor. Hani hep böyle bir tutarsızlık meselesi var. Hep böyle bir maalesef negatife giden bir durumumuz söz konusu. Yani kısaca demek olursa ki gerçekten eskiden yediğinin, içtiğinin, yaşadığının, yaşattığının bile bir anlamı varmış. Şu anda çok fazla böyle bir hem yediğinin, içtiğinin, yaşadığının, yaşattığının çok bir önemi, ehemmiyeti maalesef ki bulunmamaktadır. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Şuna dayanarak söylüyoruz arkadaşlar. Yokmuş. Yani eskiden hakikaten yokmuş. Yok olan bir şeyin içinde bir şeyleri bulup çıkarmak çok önemli bir olay. Yani iletişimsizlik var değil mi mesela? Örnek veriyorum. İletişim yok. Ama sen birini seviyorsun, çok seviyorsun, aşıksın. Onunla iletişime geçmek için gösterdiğin çaba bile o iletişime geçeceğin kişi tarafından çok beğenilip övgü ile senin tasdiklenmene sebep oluyormuş. Şimdi yani her şey var. Bazı şeylerimiz maalesef yok abi. Yani bana bakarsan ben her şeyin demiyorum ama bazı şeylerin şu anki düşünceler ile eski zamanda yaşamayı çok isterdim. Ama şu anki düşüncemin olmasını isterim. Çünkü bilgiler çok fazla, bilgi hakimiyetimiz var. Öğrenebiliyoruz, öğretebiliyoruz ama yaşayıp yaşatamıyoruz. İstediğimiz kadar anlatalım, yaşayıp yaşatamıyoruz. Yani ne demişler? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Ne kadar anlatsak da ne kadar değinsek de eski mi yeni, yani daha iyi, yeni mi daha iyi, birazcık bunları tartışsak bile bence hakikatlik açısından, maneviyat açısından, yaşanmışlık açısından her zaman için eski hayattaki zor şartlar, bir şeylerin olmaması, olmayan şeylerin oldurulmaya çalışılması, bu çalışma esnasında gösterilen çaba, bu çaba neticesinde ulaştığın yol, ya bunlar bile bence anlatılması gereken harika ve mükemmel hikayeler diyebilirim. Yaşanmış hikayelerin tadı hiçbir şeyde yoktur. O yüzden genelde eski yaşanmışlıklarda böyle olmayan şeylerin oldurulması hep böyle bir çaba içerisinde olduğu için çok daha anlam taşır. Şimdi bir kız sevsen, birini görsen ulaşmak için çok bir yola gerek yok. Yani çok basit. Aha, alıyorsun telefonu, giriyorsun Instagram'a, Facebook'a, artık neredeyse. İnsanların iletişim bilgilerine ulaşmak bile artık çok kolay. Yani birini bulmak için çok önemli, çok büyük bir çaba göstermene gerek yok. Klavyeye bastığın zaman elin parmakların yazıyorsa, yazı yazmayı biliyorsan, sosyal medyanda varsa zaten bulamayacağın çok bir kişi zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'de 100 kişiden 98'i 97'si sosyal medya kullanıyor. 2-3 kişi de kullanmıyor diye biliniyor ama onlar da fake hesaplarla başka bir şekilde kullandığı için Biz yine de onlara çok böyle ele vermiş olmayalım. 97-98'i kullanıyor 100 kişiden. O yüzden hani birilerini bulmak için çok büyük bir çaba yok. Büyük bir çaba olmadığı için büyük bir sevgi de yok. Büyük bir sevgi olmadığı zaman büyük bir saygı da yok. Esasında sevgi saygıyı getirir, saygı hakikati getirir, hakikat hürmeti getirir. Bu saydığım sevgi, saygı, hakikat ve hürmet de en temel bazlı olan hepsini size getirir arkadaşlar. Yani o yüzden eskiden gerçekten olmayan şeylerin değeri çokmuş. Bir şeyler bulunamadığı için kıymeti çokmuş. Bulduğun şeylere kıymet çokmuş. Kaptırmamak için veya o şeyin yok olmaması için verilen değer çokmuş. Sevginin yok olmaması için verilen değer bile çok fazla görülüp insanlar tarafından çok önemsenmiş ve kapsanmıştır arkadaşlar. Şimdi maalesef birini seviyorsun. Diyor ki o giderse internetten başka biri var. Yani seçeneğimiz çok, sevgimiz yok. Elimizin altında her şey, bilgimiz çok, hakikatimiz yok. Birbirimizi çok kolay bulabiliyoruz. Aradığımızı kolay bulabiliyoruz. Ama duygumuzu, düşüncemizi dolduracak, manevi gücü sağlayacak insan bulamıyoruz. İstediğimiz her şey oluyor ama istemediğimiz şeyler de oluyor. Yani bir şeyde ne kadar çokluk varsa maalesef özür dileyerek, affınıza sığınarak söylüyorum, o kadar da bokluk vardır. Bilgi var. Bu bilginin içinde bilgi kirliliği var. Ama eskiden hiç böyle bir olay yok. Yani işte biri onu paylaştı, o araba almış ben de alayım. O şunu almış ben de alayım, yok. Birisi araba aldığı zaman mahallende, komşuda hep birlikte toplanılır. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız bindirsin. Rabbim güzel günde binmeyi nasip etsin denirmiş. Şimdi o atıyorum X model bir arabayı aldı. Ben onun daha üstünü alacağım diye bir çaba yokmuş. İnsanlar komşusundaki, eşindeki, dostundaki malıyla, mülküyle kendisini övünüyormuş. İyi ki onlarda var. Onlarda olan bizde vardır. Şimdi onlarda olanın bizde fazlası olsun diye bir çaba var. Fazlası olsun diye gösterilen çaba maalesef ki eksiye götürür. Bir şeyleri artı yapmak için koştuğunuz yol eğer yol değilse o sizi eksiye götürür. O yüzden eski mi daha iyi, yeni mi daha iyi? Bu biraz çok tartışılacak bir mesele. Biz burada kısaca elimden geldiği kadar küçük küçük değinmeye çalışıyorum. Yani genelde arkadaşlar videolarımızda böyle birçok şey fazla değinebiliyoruz, az değinebiliyoruz ama Küçük ve öz değinmemiz gerekiyor. Çünkü sonuçta sizlerin de sıkılmaması için, dinleyenlerin de sıkılmaması için kısa ve öz bir şekilde değinmeye çalıştık. Gerçekten sizleri şu zamanlarda iyiliklerin, güzelliklerin, hakikatin, mükemmelin ve her şeyin gönlünüzce olabileceği bir hayata emanet ediyorum. Beni tekrardan dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek tekrar söylüyorum, affola. Yanlış anlaşılacak bir şey söylediysek affola. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Saygılar sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.